Ateşi hala düşmedi. Nerede bu hekim? Niye gelmedi?
Eli kulağındadır sultanım. Gelir birazdan.
Yavrum benim. Üzüntüden hasta oldum.
Anne,
Evet ay parçam buradayım.
daha ne kadar kalacağız burada? Ben evime gitmek istiyorum.
Ой гаю при Дунаю соловей шепече. Він свою світачвину до гніздечка кличе. У-чо-чо і чо-чо-чо, до соловей шепече. Він свою світачвину до гніздечка кличе. Ой, гаю при Дунаю, та музика крає, бас гуде, скрипка плаже, мію мі гуляє. У-чо-чо і чо-чо-чо, та музика крає, бас гуде, скрипка плаже, мію мі гуляє. Hünkârım.
Ne vakittir bu halde?
Sabah fark ettik hünkârım.
Hekimler baktı mı?
Baktılar hünkârım. Üşütmüş sultanımız.
Böyle mi baktılar?
Baba.
Mihrimah, kıymetlim, buradayım, geldim. Benim ay yüzlü sevgilim, altın saçlı hazinem.
Kardeşlerimi çok özledim.
Onlar da seni özlemişlerdir.
Öyleyse neden gelmediler? Niye arıyoruz biz?
Hadi sen şimdi biraz uzan, iyice dinlen.
Gitme baba ne olur, beraber uyuyalım.
Sen istersin de ben senin yanında kalmaz mıyım?
Anne babam burada kalacak.
Süleyman, şehzadelerim burnumda tütüyor. İzin verirsen onları görmek istiyorum. Fazla kalmam. Bir görsem yeter.
Beni evladımla yalnız bırak.
Nenni desem uyur mola, üstüne güller gelir mola. Benim yavrum büyür mola, nenni nenni be kuzum nenni.
Adil olmak istiyorum. Şu masum Sabi'nin de küçük kalbini kırmak istemiyorum.
İnsan kendisine ve ailesine karşı ne kadar adil olabilir? Bu mümkün müdür Süleyman? Hangi histir sana bu kararı verdiren? Kibir mi? Öfke mi? Yoksa aşk mı, merhamet mi? Hangisi daha zordur Süleyman? Karar vermek mi? Kararından dönmek mi?
Hünkâr.